Selamünaleyküm, herkese merhaba. Hatay usulü meşhur kömbe yapalım. Hemen malzemeleri tanıtalım. Bu sarı un. Bunu dökelim biraz. Bunu aktarlarda, e, baharatçılarda bulabilirsiniz. Bu normal bildiğimiz beyaz un. Bu yarım kilo iki yüz elli gram un. Bir paket vanilya. Bir pakette kabartma tozu döküyorum. Paketlerin tamamını boşalttım içine. Bir tatlı kaşığı kömbe baharatı. Bir tepeleme attım. Karışımı güzelce karıştıralım şimdi.
Ben telefonsuzum önünde.
Tarifimiz için bu sana yağlarını iyice sütümüzü katalım. Suyu ver anne. Bir çay bardağı su. Yağ da. Bir su bardağı da sıvı yağ. Güzelce karıştıralım bunları. İki buçuk su bardağı şeker katıyoruz. Karışımımız hazır. Unları eklemeye başlayalım. Hamur kıvamını aldı. Bu şekilde yoğurduk. Sonra ceviz büyüklüğünde ya da mandalina büyüklüğünde alıp birazcık da büyük almışım. Sıkıyoruz böyle. Bunların hepsini böyle küçük küçük sıkacağız. Hamurlarımızı bu şekilde bezile yaptık. İçlerine ceviz doldurup e, kalıba koyacağız birazdan da. Hamurumuzu böyle alıyoruz. Önce şöyle birazcık ceviz koyuyoruz içine. Sonra kapatalım. Cevizi koyduk. Sonra susama buluyoruz. Bu şekilde alıyor. Kalıbımızın içine koyuyoruz. Bu şekilde aldırıyoruz. Bu şekilde kömbemiz hazır.
Kömbelerimiz hazır. yüz yetmiş derece fırında pişmek üzere fırına gönderiyoruz. Kömbelerimizi güzelce pişirdik. Bu kıvamı aldılar. Şöyle hemen birini kıralım. Bu şekilde. Deneyen herkese afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar dilerim.